Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu bölümde şimdi şöyle bir durum var. Ben dün iki tane video çektim. Bir dakika, nerede Asi var abi? Asi'yi hemen bir patlatalım. Neredeymiş kardeşim? Aha, burada. Tamam. Şimdi şöyle bir durum var. Bir önceki bölümde, ya pardon, ben anket paylaştım dedim hangi ülkeyi bir kez alalım dedim. Siz de şey demişsiniz. Neydi lan? Ha, İsveç demişsiniz. Şimdi İsveç'i alacağız. Ve eğer zamanımız kalırsa başka bir şeyler de yaparız. Diğer bölümde başka bir şehri alırız. Şehir ne lan, ülke alırız. O şekilde yani. Ama şimdi ben başka bir bölüm daha paylaşacağım. O bölümde şey yok yani. Sizin istediğinizi yapmadım. Çünkü onu anketten önce paylaşmıştım. Yani siz önemsemediğimizi düşünmeyin. Bugün şöyle aynen. Bugün İsveç'i yiyeceğiz. İsveç'i eriteceğiz. Yani Avrupa Birliği büyüyor arkadaşlar. Bugün biraz uzun paylaşmak istiyorum bölümleri. Ve şurada da bir adet ordu basayım da bunu da yiyeyim. Bugün yapacağız bir şeyler arkadaşlar. Yani demem o. Ama ilk olarak asimilasyonları tamamlayacağım. Ben de şu sıralar şey bulmaya çalışıyorum. Ekran kaydedici bulmaya çalışıyorum. Ki size oyun paylaşabileyim yine. Şöyle, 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 şöyle. Bu arada her geçen gün Hearts of Iron 4'te de gelişiyorum. Öğreniyorum oyunu. Bu konuda da şeyimiz olsun. Eğer biraz daha oyunu çözdüğümde ise onun da videoları gelecek. Tabii ki de kayıt programı bulabilirsem. Ama yoksa gelemeyecek, kusura bakmayın. Ve şu anda da ankette aman be gözüktüğü üzere bir sonraki serinin de şeyi belli oldu. 1440 Fransa oynayacağız yine. Fransa'dan devam edeceğiz. Ya benim için fark etmez artık bu oyunda, çünkü oynamadığımız senaryo kalmadı neredeyse. Zaten ben de sıkıntıya girmiştim. Böyle şeyler paylaşmak iyi oldu. Hem sizde iletişime geçiyorum hem de şey yapıyorum. Ve bu cuma'da Umut'la yeni bir video çekeceğiz. Ama hangi video çekeceğimizi bir söylemeyeceğim. Çünkü kararlaştırmadık. Yani şu anda Umut'la çekeceğimiz en az bir 6-7 tane video fikri var bu arada. Onlara ama kararlaştıracağız işte yavaş yavaş. Onları ben bulacağım bir şekilde de. Abi ben buralara basıyorum. Ha, buralarda olmamış. Ben bu arada savaş açmadan önce biraz asiler için toparlamam lazım buraları. Yoksa sıkıntı çıkaracak bize. Harbi diyorum bak ha. Sıkıntılı artık. Lütfen dağılma. Dağılma hocam. Şöyle bit sen de. Şöyle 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 bitin hocam.
Aynen. Başkentlerine de gireceğiz şimdi. Lan bura benim toprağım kardeşim, hayırdır siz ya. Topladık hocam, topladık. Bugün biraz uzun bir bölüm paylaşmak istiyorum. Artık bu serinin bitmesini istiyorum çünkü sıkıldım arkadaşlar. Harbi diyorum bak, sıkıldım. Ondan dolayı biraz da hızlıca tur geçeceğim ki bitsin şu da. Ondan sonra. Çünkü biz şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Biz ardı ardına çok fazla ülke aldık bak. İtalya'ya girdik bak. Bunlar sadece birkaç bölüm içerisinde oldu. İtalya'yı aldık. İspanya, Portekiz falan çok karıştı yani. Bir sürü ülkemize savaş ilan etti. Biraz sıkıntıya girdik biz. Ben şu an kimseyle savaşta değilim. Güzel. Çünkü biraz da kendimi toparlamak istiyorum arkadaşlar. Ekonomim kaç benim? 524 bin olmuş. İyi, güzel güzel, sıkıntı yok ekonomiden kaynak kalan şeyimiz yok bizim. Şöyle biraz da asimilasyonlarımıza devam edelim. Kardeşim bütün dünya Fransa'dır. Bütün Avrupa Fransa'dır. Yani evet öyle. Bütün Avrupa Fransa aynen. Aynen kardeşim aynen. Şu kimin lan bu eyalet? Heh, aynen tamam güzel. Ya dediğim gibi arkadaşlar şey yaparsanız yani bir kayıt programı bulursam başka şeyi çekeceğim. Conquerors falan çekeceğim ama çok istiyorum. Yok ama yani anladınız mı? Yok. Ondan Birinci Dünya Savaşı falan da var abi. Ben Birinci Dünya Savaşı falan çekmek istiyorum. Çekemiyorum. Hadi hocam biraz sıcak biliyorsunuz mu ama ya? Harbi diyorum bak. Biraz sıcak. Ve kastı şu anda garip bir biçimde. Ya arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var bizim. Kullandığım cihaz eski bir cihaz. Yani telefon değiştirmiyorum. Çünkü yani ihtiyacım yok fazla benim telefonu. Fazla oyun oynamadığım için sıkıntı yok. Bu video çekerken biraz beni sıkıntıya düşürüyor. Sinirimi bozuyor. Ya onun dışında kullanıyorum. Sıkıntısı yok ama işte tek sorunu şeydir. Ve bu arada bir şey değil mi? Ben 5. bölümü çekiyorum ve arkadaşlar çok bir şey yapamamışız ya. Harbi diyorum. Abi Rusya girdi. Hayır ya. Rusya girdi abi. Çok karıştı ortalık. Rusya ne alaka ya? Harbi diyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani bu abi daha benim alacağım orada 50 tane ülke var ya. Ben nasıl halledeceğim? Çok merak ediyorum yani şu anda. Ama bilmiyorum, bu bölüm bir İsveç'i alalım artık. Bakacağız hal ve çaresine. Yani biraz şey oldu ya, sanki fazla bölüm çıktı ya. Hani şeyi de istemiyorum abi, düşünsenize. 1000 tane bölüm çekmişiz anasını satayım. Öyle şey olmaz yani, biraz saçma. Şu asimilasyonlar da bir türlü bitmedi ki arkadaş ya. Neyse artık ben bitti olarak sayıyorum. Yapmayacağım. Ordu basacağım hızlıca ve birkaç tane ülkeyi birden girmek istiyorum. Şöyle hemen o şeylerimizi basalım. Şöyle devam edelim.
Bu arada doğrudan Windows'un ekran kaydedicisi olabilir. Onu da bak ben de var ya tam Avusturya'ya savaş açacaktım bu arada. Yeri oldu ama şeyimiz yok. Ordumuz var mı ki? Çıkar mı ki buradan ordu? Vallahi çıkacağını pek düşünmüyorum. Burada fazla bir ordumuz yok ama zaten ben de tam şey düşünüyordum. Bir buraya adım atacaktım. Çünkü neden biliyor musunuz? Almanya'yı sarmak istiyorum arkadaşlar biraz. Almanya harbi bu arada güçlendi ya yeniden. Yok lan güçlenememişler de. Biraz garip oldu Polonya. Almanya eski sınırlarına biraz döndü sanki. Bu da benim isteyeceğim bir durum değil tabii ki de. Almanya'yı sevmiyoruz çünkü şu anda. Ve evet, hastalık çıkmış. Yıl 2032 oldu bu arada. Yani biraz sıkıntıdayız ya. Ya şu anda daha fazla ülke, en azından bir Almanya falan almamız lazım ama arkadaşlar bak. Biz iki bölümdür, bir bölümde çok fazla savaş maruz kaldık. Ve bu savaşlardan hiçbir şey alamadık abi. Elimiz boş döndü çoğu savaşta. Ondan dolayı biraz geri kaldık. Telafi edeceğiz abi. Ve bu bölümü biraz uzun tutacağım. Ki şey olsun. Artık şey olsun ya. Bitsin bu seri. Başka şeyler de oynamak istiyorum. Sıkıldım abi bu seriden yani. Zaten bu oyunu fazla sevdim söylenemez. Conquerors iyi bir gidiyor. İyi bir oynanıyor da. Geri kalan hiç oynanmıyor. Bu oyunda kapitülasyon hiçbir şey yok yani. Dümdüz bir oyun abi bu. Ondan dolayı sevmiyorum bunu. Bu oyunu. Üstüne bu oyun yapımcısı tam bana sponsorluk verim kardeşim. Bak sen burada uğraşmışsın falan diyor. Ben de adamın oyununu kötülüyorum burada. Bu arada sponsorluk vermek istersen bu oyun kesinlikle çok güzel bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Yani Lucas yani, yani sen şey olma. Benim eski okul numaramdan 1619. Eski okul numaramın olduğu ordu kazandı bu arada. İşte dostum. Benim okul numaram bile kazanır işte. My name is Endertate. Bu arada yeniden eski şeyimize kavuşuyoruz ya. İzlenmeleri falan. Yorumlara. Yaptığınız yorumlar için de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir önceki bölümde demişsiniz işte eski profil fotoğrafı daha iyiydi diye falan, ona zaten cevap verdim ben. Siz yazdıkça hani şey yapmam ben. Ha, bütün yorumlarınızı cevap veririm. Kötü yorum yapsanız, eleştirseniz bile ben cevap veriyorum. Çünkü sizin ne düşündüğünüz beni cidden çok mutlu ediyor. Hani şunu hissediyorum abi. Artık izleniyorsun. Hani insanlar seni beğeniyor, izliyor. Lan ne alaka Slovenya'ya? Harbi ne alaka yani? Slovakya bu arada. Ne alaka kardeşim? Çok saçma bir şekilde savaş yani. Hollanda'yı da yiyeceğim bu arada. Lüksemburg gel ya. Uğraştırma beni kardeş. O kadar sınırını ordu falan yapmak istemiyorum. Çünkü sen bana savaş ilan edeceksin.
Bir eyaletin var zaten. 30.000 ordumu alırım seni lan. Harbi alırım yani. Abi oyun kasma. Vermedim mi toprağı? Vermedi abi. Bu kadar güçsüz olamayız ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Tamam, ben buradan el çektim bu arada. İsveç'e doğru devam ediyoruz. Buralar çok karıştı kardeş be. Harbiden çok karıştı ya. Dehşet bir şekilde karıştı arkadaşlar. Yani bu seride devam etmek istemiyorum fazla ama yapacak bir şey yok. Mecbur devam edeceğiz. Başladık bir seri artık. Ya cihaz kasmasa her şey daha güzel olacak yani. Bölümler de montajsız ya. Biraz da o rahatıma geliyor. Ve kullandığım bunda yani paylaşacağım kullandığım müzik falan eklediğim programda kapatıp gidebiliyorum. O da iyi oluyor. Yoksa yani çok da bir esprisi yok yani. Aynen. Şöyle ilerleyelim. Abi 7. bölüm olacak bu arada bir sonraki bölüm. Yani cidden bölüm 7 oldu ve biz ilerleyemedik bile. Anladınız mı yani? Bu arada şöyle bir durum var abi. Ben şey yapabilirim ya. Balkanları falan ben kendim toparlayabilirim video dışında. Evet, Balkanları ben kendi şeyimi toparlayacağım. Size boş boşuna izletmemek için bu bölümde de şeyi İsveç'i halledim. Yani en azından şu Romanya'yı, Sırbistan'ı falan, Karadağ falan bütün bu küçük dandik devletlerin hepsini toplayacağım. Çeki, Slovakya'yı falan bunların hepsini ben savaşımı ilan edeceğim, kazanacağım. Bir sonraki bölümde de bunları almış bir şekilde ilerleyeceğiz. Büyük Baba Ukrayna artık büyük bir devlet. Rusya işte. Almanya falan artık bize kalacak. Ve bu arada bugün de şeyi paylaşacağım. Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne alalım mı almayalım mı diye. Onu da şöyle söyleyeceğim. Bu arada aynen Avusturya gel bakayım. Avusturya tamamı benim hakkımda ama Kardeş Slovakya aldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten bu topraklar da benim olacak birazdan. Ben alacağım bu toprakları. Kendim savaşarak. Ama sizi izletmeyeceğim çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer ben bunların hepsini size izletirsem bakın her bölümde 2 tane devlet, 3 tane devlet aldığımı düşünün. 1, 2, 4, 5 tane daha bölüm gidecek abi. Dur daha Almanya zaten büyük ihtimal 2 bölüm savaşacağız yani. Çok uzun uzayacak ve yeni bölümlere yelken açmak istiyorum biraz da. Oh, devam o çok sıcak bu arada içeride ya. Ses olacak diye de camı açmak istemiyorum. Şunlar gidene kadar ben de bir şey arayayım. Ekran var mı abi ya? Şeyde Windows'un var mı acaba ekran kaydedicisi? Tamam neyse ben daha sonra uğraşayım.
Abi gelin artık. Yani günaydın. Aman. Hadi abim, hadi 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 hadi. Aynen yerleştiniz mi ya? İyi ve yeter bence bu kadar şey. Savaşı ilan ediyorum abi. Hadi bakayım. Madem bu bölümde şey istemişsiniz, ben de yiyeyim abi bunu, yutayım. Keşke kapitüle olsalar, keşke. Ben de şimdi şeye bakayım abi. Bir kayıt programına bakacağım. Belki bu seriden sonra bu Victory ya 1440 Fransa'yı Conqueror'sı çekeriz, ne bilirsiniz. Diyebilirsin dayı neden sen Conqueror'sı telefondan çekmiyorsun? Arkadaşlar bu oyunu telefondan şey yapınca sınırlar çok dandik, çok kötü gözüküyor. Hiçbir şekilde oynayamıyorsun. Conqueror'sa fazla sınır var ve çok şey bitişik birbirlerine. Ondan dolayı sıkıntı çıkarıyor. Bunlar daha böyle oyun zaten Lucas'ın oyun yapımcısının telefonu zaten daha şey olduğu bir oyun olduğu için böyle oluyor. Konuşamadım bu arada yine adam gibi. A1 Türkçe. Ama arkadaşlar ben arkadaşlar ne ya? Video çekerken cidden ağzıma çok fazla tükmük birikiyor. Konuşamıyorum abi. Harbi diyorum bak, konuşamıyorum. Yani ondan dolayı. Yoksa <laughs> arkadaşlar yani edebiyatçıyız ha. <laughs> Çok iyi konuşurum ya. Yani Türkçem iyidir yani. En azından kendimi ifade edebiliyorum Türkçe'de. İşte my name şey <laughs> hadi basım abi. Ya 58 ordu ne birader, ben hiç mi burada şey yapmadım ya? Lan burada hiç şey yokmuş lan. Yapalım abi yine de. Çünkü ordu çıkması lazım buraya. Benim burada hiç toprağım yok değil mi? Allah kahretsin ya. Bruges'ten ordu basacağız artık, yapacak bir şey yok. Bu arada 15 dakika olmuş kayıtta. Hızlıca artık bitirmek istiyorum. Brüksel'den falan. Bir sonraki bölümde Hollanda falan yaparız. Yok lan, gerçi ben onları alacağım doğru. Hollanda'yı falan ben yutacağım, merak etmeyin. Ben kendim hallederim oraları. Bazılarını şey yaparız. Ultimatum yoluyla çözeceğim. Bazılarını da şey yapacağız. Kendim mecbur savaşacağım. Eğer kabul etmiyorlarsa. Çıkın abi şuraya. Hadi abi hadi hadi çıkın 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 hızlıca. Hadi ey Fransız ordular hadi. Hadi ey Fransız. Hadi hadi hadi. Bu arada burada büyük bir angarya bekliyor bizi. Büyük ihtimalle yeniden eski sınırlara geri döneceğiz bu hatamız sayesinde. Eşeklik işte, eşeklik. Abi çok fazla ordu var, şey var ya, ülke var burada. Harbi diyorum ya. Bak bütün toprakları geri aldı şerefsiz. Neyse yapacak bir şey yok zaten. Ben bunun bütün değerli toprağını aldım. Burada ben tutarım bunları. Bizim ordular gelene kadar. Bunları oyalarız yani. Çünkü buralar büyük ihtimalle bomboşlar. Buralar çünkü arkadaşlar normalde zaten normal dünyada da buzul buralar. Yani kimse yaşamıyor burada. Ordu falan çıkmaz ki.
15, 16, 17 dakika oldu şu anda ya. Biraz hızlanalım artık. 20 dakikada kaydı yapmak istemiyorum. Lan bu arada 3. bölümü mü 4. bölümü ben yanlış 6 bölüm atabildim. 6 dakika atabildim. Kimse izlemedi onu. Şey mi zannettiniz? O bu seriden lan. Çok şey değil yani. Yanlış şey olamadı. Kaydı çekemeden çok sinirlendim. O videoda. Ondan dolayı yapamadım yani. Yoksa o da bir bölüm parçası. Gelmelerine gerek kalmadı bu arada. Ben ordu bastım artık. Bitti bitti, hadi kardeşim hadi, bittim bittim. Sözümde durdum arkadaşlar. Ben İsveç'i yedim. Yani. Şöyle hemencik gidelim. Şöyle aynen öyle. Bu arada bir eleştiri aldım. Demişler işte Nevşehir vlogundan dolayı. O nasıl mikrofon öyle? Yorumlara yazmadılar da yüzüme söylediler. O nasıl mikrofon öyle lan? Nereye koydun mikrofonu? Arkadaşlar oradaki rüzgarı görseniz yani saçımdan falan anlaşılmıştır diye düşündüm ben de. Oradaki rüzgar yani dediğim gibi bir adamı uçurur yani herhalde. Düşük kilolardaysa. Çok rüzgarlı bir alandı yani orası. Ondan dolayı öyle. İcap etti. Yapacak bir şey yok. Ben sanki 100 bin izleniyorum, 50 bin izleniyorum ya. Mikrofon alacak bütçemiz var yani. Bir mikrofon, bir kamera ne kadar abi? 7-8 bin lira. Ben 7-8 bin lirayı verdim. Tamam, okey, güzel. İzlenmeler artacak mı? Tabii ki de artacak ama ben bunu belki kaç uzun zaman sonra göreceğim. Güvenemiyorum yani. Patlarsam bir gün, eğer çok izlenmeye başlarsam tabii de alırız. Para kazanmaya başlarsak. Ama onun dışında yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Öğrenciyiz sonuçta. Ve Türkiye ekonomisi bakılınca yani cidden uçuk her şey. Alınmaz abi. Şöyle. Heh. Bu arada video çekme sayısının artıştaki şeylerden bir tanesi artık yazın gelmiş olması. Normalde ben şu saatlerde hemen dışarı çıkıp işlerimi halletmem lazımken artık rahat rahat takılıyorsun. Hava geç karardığı için. Harbiden bu bana yaradı şu anda. Ya günlük 2 video atacağız büyük ihtimalle bugün. Yani görseniz hayatta olamayacak şey. Ben 2 aydır 3 aydır video atamıyorum. Böyle sık bir şekilde. Siz de bir videoya boğalım. Eğlendirelim sizi de. Ama bir liman bas. Al dibine. Bu arada videonun da sonuna yavaş yavaş gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Şu iki toprağı da alalım hemen. Aynen. Ben ordu dağılımını daha sonra yaparız zaten. Diğer bölümde de ben bir Balkanları biraz toplayacağım. Yani o şekil. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.